Ben karanlığın kılıcıyım. Gölgelerin gücü adına.
Herkese yeni video, yeni bir videodan daha selamlar arkadaşlar. Ben STYLER X ve bugün tekrardan güzel bir Wild Rift Zed oynayış videosuyla karşınızdayım abi. Bugün tekrardan Zed oynayacağım. Ee, bakalım ne olacak. Takıma Türkler geldi her zamanki gibi. Ee, şu Azrail e, Niki <laughs> tövbe tövbe. Ee, bir de Joker arkadaşımız Ahri ve Serapin arkadaşımız Türk arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak.
Simetrik tarafındasın. Koridorların yer Rift'e hoş geldin.
Hadi bakalım. Hoş bulduk. Wild Rift'e hoş geldin diyorlar. Hoş bulduk. Ben sola gideceğim her zamanki gibi arkadaşlar. Adı üstünde Zed main'iz yani Zed orman orman oynamaz. Ha, isterseniz onu da yaparım. Sıkıntı yok ama. <laughs> Trollemek amaçlı. Şimdi. Şimdi bizim karşımıza gene şey mi gelecek?
Geri çekil.
Denge aptalların işidir.
Ee, Panda Gaming gelebilir aslında. Aynen bak, Panda Gaming geldi.
Karşı gelme.
Bu kartlı reis. Orada bu arkadaş ne yapıyor ya? Neyse, ikimiz de solo hero'suyuz sonuçta. Sıkıntı yok benim için. Abi gerçekten M S'siz çok güzel ya. Çok güzel.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Şimdi şuradan Yampiri yakınsa Yampiri'yi keseceğim. Yani yakın değilmiş. Şuraya bir totem atacağım arkadaşlar. Oradan görüşüm olsun diye.
Nefeslerini verecekler.
Şöyle yavaş yavaş da dürtmeye başlayalım.
Gizli
Son vuruşlar her zamanki gibi dikkat ediyorum arkadaşlar. Bu arkadaş bu arada bilmiyor galiba ya. Gölgemin üstünde duruyor şu an. Durduk yerde hiçbir neden yokken.
Denge zayıflıktır.
Neyse. Evet, Joker arkadaşımız bir şeyler yazıyor. Bakalım ne yazıyor. Dövüşün ortasında. Abi ben şifa mı girmişim ya? Tüh.
Bir rakibi katlettin.
Ben şifa nasıl girdim, girmeyi başardım ya?
İki kişinin bildiği
Hayda, her neyse arkadaşlar. Abi bak, şifayı iptal ettim ben orada. Neden bastım? Her neyse. Aha.
Rakip katledildi.
V'yi ormanda yakaladık. Hop. Güzel bir hasarımızı verdik. Şuradan geri gelelim.
Rakip şampiyondan uzak.
Çok güzel. Çaldık abi bunu. Şimdi V e, şey fark attığım için arkadaşlar V'yi agresif yapacağım. Onun ultisi yok. Ama o kaçacak tabii ki de. Oo, üç kişi. Aman Allah'ım aman. Hop hop.
gelenekler bilgeliği öldürür.
Aman sakın. Sakın onu yapma, yanarız. Ya bu ne Allah'ını seversen ya. Anası değil.
Çıkarmadan.
Şöyle gidelim abi.
Saldırı altında.
Ada dur ya.
Saldırı altında.
Şey. Vazgeçtim. Peki farmı iteceğim abi.
Sadece hak edenler ayakta kalır.
Aynen. Sadece hak edenler ayakta kalır. Evet, rakibe gölgelerin gücünü göstereceğiz arkadaşlar. Mesela ne yapacağız? Şöyle ulti atacağız ve <laughs> arkadaşımız çalacak.
Başla. Katledildi. Rakip katledildi.
Neyse. Ben ilk item Youmuu çıkacağım. Gene. Youmu'yu seviyorum ben ya ilk item olarak. Ya bana göre yani ben seviyorum yani.
Bu şampiyona saldır.
Öldürür.
Çıkılmaması lazım normalde de ben çıkıyorum. Ben bir değişik olduğum için. Evet, bu Joker arkadaşımız midden gitmiyor. O yüzden maalesef ki gold'ları bu arkadaşla paylaşmak zorundayız. Yapacak bir şey yok. Canı sağ olsun diyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani.
Diye bir şey yok.
Normalde ilk mid herosunu ben aldım. Arkadaş Ahri'yi sonradan seçti. Abi öl. Heh.
Bir rakibi katletti.
Gölgelerin gücü adına. Çok güzel. Şuradan biraz e, şey altın cücükleyeyim de. Altın kopartayım biraz buradan.
Alt kule saldırı
Nefeslerini verir.
Şöyle önden de hatta şey minyon farmının bir kısmını alayım.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Bir tane vuracaksın değil mi sen? Vur kanka, canın sağ olsun.
Alt kule saldırı altında.
Biraz daha alacağım abi. Şu şifayı basacağım madem o kadar aldım. Her neyse şuraya bir tane bırakayım da. Yampiri'yi şuradaki erikten yiyeceğim arkadaşlar.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Seriye bağladı.
Ve sonunda Ahri de aşağı gitmeyi akıl etti.
Alt kule saldırı altında.
Güzel.
Karanlıkta saklı.
Ejder ortaya çıktı.
Oo, alev ejderi ortaya çıktı.
Kule yerle bir oldu.
Bu alev ejderi şey ya. Ee, nasıl diyeyim sizlere? Saldırı gücü veriyor o alev ejderi, hop.
Bilgeliği öldürür.
Sen bir öl kanka. Yet hadi hasar. Çok güzel. Ama gerçi burada adam varsa gözükmez mi?
Yaptığımı geri alamam.
Neyse tamam, güzel. Gölgelerin gücü adına. Çok güzel, hop. Bak birinci özel hareketini dodge'lamak için bekliyorum. Birinci, birinci özel hareket olmadığı sürece.
Seriye bağladı.
Gerçeğin ışığı
Arkadaşlar Zed'in hasarını görüyorsunuz. Gerçekten yapamadım. Öldüm. <laughs> Ya ayıp ama ya.
iki kişinin sır değildir.
Aa dur, gölgem geldi bir dakika. Çok güzel. Hadi Ashe ultini yamuk at. Hadi. Nereye atacak ultisini o? Aa, sağ sol yapıyorum. Ultisi gelirse direkt atacağım gölgemi. Tamam, atmadı.
Rakip katledildi.
Kendisi kaybetti. Şimdi şunu önce bir e, Draktharr alacağım arkadaşlar direkt.
Yasak teknik diye bir Şeyi yok.
Abi ben Zed'e niye şifa girdim ya? Neyse o oyunun ha şey yani. Benim hatam demek ki. <laughs> Neyse sıkıntı değil. Bu arada Nasus'la Seraphine.
Takımından biri katledildi.
Karakterlerin isimlerini hep unutuyorum ya.
Aman vermiyor.
Çok güzel. Kim gelecek? Hop. Hop. Gölgelerin gücü adına. Ya bu arkadaş bir çaldı bizden.
Durdurulamıyor. Üçte üç.
Ya ayıptır be.
Geçiyor.
Ayıptır be. Hasarları ben veriyorum. Hadi be, çalamadım. Hasarları ben veriyorum. <laughs> Faydasını adam görüyor ya. Adam benim sayemde üçte üç attı yemin ediyorum.
Vadinin alameti ortaya çıktı. Alt kule saldırı altında.
Şimdi oyunun ilk başlarında e, şeyimiz çok yavaş dönecek arkadaşlar.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şöyle. Arkadaşlar size bir tavsiye, ilk yetenek olarak gölgeyi şey yapmayın.
Alt kule saldırı altında.
Aa, burada Blitzcrank niye tek başına? Gel abi Blitzcrank. Terbiyesiz bir nickin var senin. O yüzden seni ekstra bir öldüresim geliyor. Lan gölgeyi atamadım, enerji yetmedi.
Kendini aştı.
Bu arada şu an ölebiliriz yani.
Nefeslerini verecekler.
İkide iki.
Çok güzel. Bak altı saniye, altı saniye sonra o Blitzcrank Fert bak.
Destan yazdı.
O şu an şov yapmaya çalışıyor, bak ölecek.
Aman vermiyorsun.
<laughs> Gölgelerin gücü adına. Çok güzel.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bak bu canla bir adam teklemeyi deneyeyim mi kule altında?
Takımın vadinin alametini katletti.
Yapabilir miyim ki acaba? üç gölge kombosu yaparsam yaparım. Eş geldi bak, tam istediğim geldi.
Aman vermiyor. Son nefesini verdi.
Evet tekleyemedim. Neyse biraz şımarmış olabilirim. O on dokuz saniye. Neyse şey doğunca başlatırım. Diyecektim, rakip teslim verdi, evet. dört bir dört ile gene güzel bir Zed oyunuyla bu maçı bitirdim. Rakibin sur vermesini istemiyordum aslında. Biraz daha uzamasını isterdim ama neyse benim işime gelir. Kısa video, kısa win, ee, kısa emek yani. Gene emek verdim tabii. Bunun montajı falan da var da. Neyse arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Eğer bana e, destek vermek isterseniz arkadaşlar, bu arada <laughs> şey karakterini de açmış bulunduk. Kai'Sa karakterini de. Eğer beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videoma like atabilirsiniz. Ve aşağıya oynamamı istediğiniz karakterleri yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.